Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı ben yeni açtım. Kanalıma sizleri davet ediyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi bir parça seslendireceğim. Arzep köyünden. Başlıyorum şu anda. Evet. Şu anda ortam da güzel. Akustik de güzel bayağı. Değil mi oğlum? Değirmen başında vurdular beni, oy. Vurdular beni, oy. Kirli tütülüye oğul oğul oğul, sardılar beni. Kirli tütülüye oğul oğul oğul, sardılar beni. Vurma zalim vurma, nar tanesiye oy, nar tanesiye oy. Annemin babamın oğlu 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 bir tanesiye. Annemin babamın oğlu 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 bir tanesiye. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. <laughs> Beğendiyseniz like atın. Kapat.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Herkese selamlar.